Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile oynuyoruz ve Call of Duty Mobile'de yeni gelen bedava destansı silah kostümü olan S M C modifiyeli yarış arabası desenini inceleyeceğiz. Artık desen mi kostümü ne diyorsanız deyin. Bunu almak için arkadaşlar etkinliklere giriyoruz. Etkinliklerde sezonluğa girdiğimizde at makinalı tüfekçi etkinliğine girip bu etkinliği bitiriyoruz. Etkinliğin sonunda bize bu S M C modifiyeli yarış arabası desenini veriyorlar. Kötü değil bence, hiç kötü değil. Yani des-, destansı bir de yani sonuçta. Ben beğeniyorum bunu. Şimdi hemen biz elimize girelim. Elimize ne ya? Oyunumuza girelim, hemen bir maç başlatalım. Cep atlıdan maç bir tane. Ey yavrum ey. Hemen açılsa ne güzel olur değil mi ya? Heh, geldi. Bu arada bunu zaten hepiniz de alabiliyorsunuz. Bunu almak için e, ayrıyetten bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece o görevleri yapmanız yeterli. Zaten bayağı basit görevleri var. Yok S M C ile yok yirmi düşman öldür falan filan işte yani. Bayağı basit görevleri var. Ve yani bence elli duruşu, tipi falan çok çok güzel bir tasarım yapılmış bu silah için. Ya zaten hafif makinalı dediğin desen getirilmesine rağmen hafif ve biraz daha ufak olması lazım bence. Mesela S M C'nin başka desen birkaç tane, bir tane ne deseninde böyle bayağı kabaydı S M C. Kaba desenleri güzel olmuyor şahsen. Ben ne diyorum, nerede yanıyor? Öldü o. Amcaoğlu. Ben niye bu kelimeyi bu kadar fazla kullanıyorum? Hemen bir buraya gelir misiniz lütfen? Evet. Öldüm ya. Ben niye öldüm? Ona bir oynuyorum.
Öyle öldürürüm seni işte. Bunu da böyle bir yere kur işte ya. Bunu başka bir etkinlik için almıştım ama. Oo amcaoğulları. Ulan bir dur. La böyle şansın içine ya. Zaten birkaç bir kere öldüğünde ya bayağı dikkatini dağılıyor. Yalnız benim makine iyi iş yaptı ha orada. Aha nereye gidiyorsun lan? Beni çok seviyor arkadaşlar. Bana doğru geliyor. Tertim bitti. Oo. Oğlum. Oo bu oyuncu mu? Sen oyuncu muydun? Ha gel bakayım buraya. Senin, senin taretin bana işlemez. Oo kurşun bitti. S M C'nin tek kötü tarafı bu zaten. Kurşun çabuk bitiyor. Ama yani silahın her şeyi birden güçlü olursa zaten silah o zaman başka bir şey olmuyor yani. Allah ne oluyor lan? Bu arkadaş bana taktı herhalde. O ne lan öyle? Ne yap? Ne açtı lan öyle? Neredesin sen? Gel bakayım buraya. Oo, yirmi bir kişi vurmuşsun. Sen benden nasıl fazla kişi vurursun lan? Geber bakayım şöyle. Evet, böyle öldürüyoruz. Çok uzattılar. Ben de dedim bir yok edici alayım. Buradan bilen bir grup geliyordu. Niye diğer adamı göstermiyor ki yani? Sebep ne? Böyle oluyor, sevmiyorum. Evet. Ya ben deseni sevdim şahsen, güzel bir desen. Bu arada birazcık daha sıklıkla video atmayı düşünüyorum. Zaten üç dört günde bir her türlü video atıyorum. Ya üf, alemler var ya. Ben hemen buradan bir el daha gireyim de. Sonrasına bakarız. Sizce bu desen güzel mi arkadaşlar? Ya bence zaten bedava olması bile bir avantaj olduğu için. Hani ben sırf bende olsun diye alıyorum bunları. Yoksa yani S M C'nin bende destans deseni var. Yani bir benim almam için gereken bir şey yok. Ama adam madem koymuş oraya bedava bir şekilde, uğraş al abi yani. Niye almıyorsun ki?
Bayağı da cool duruyor ya. Benim hoşuma çok gitti bu desen. Baksana. Oo. Zaten S M C'yi şey yapmışlar. Neydi? Bufflamışlar. Çünkü silah acayip şeydi yani, böyle kullanılması zor bir silahtı. Biraz daha kolaylaşmış. Allah. Birini molotofla öldürdüm herhalde. Sanırsam. Neyse. Bana mı sıkıyorsun, arkamdaki adama mı sıkıyorsun? Oo. Tabii M dört kullanması daha kolay. M dört de zaten bayağıdır kullanmıyorum. Nereye gitti ya o? Oo. Bunları alayım mı? Bol kurşun güzeldir. Ne yapıyorsun be? Arkadan gelmek oluyor mu? Ben şunların kapısının önüne atayım bir dakika. Biri gizli helikopter mi attı? Aha. Tabancayı çekecektim. Neyse birini daha öldürdüm ben. O adam gizli helikopter kurmuş. Ne araya? Allah. Bu adam bana gelince mi hep öldürüyor? Böyle şans yok ya. Elime tabanca çekiyorum, adam geliyor. Oğlum bana nasıl arkadan sıktın ya sen? Adamların beyzi oldu diyeceğim, bizimkiler burada doğuyor. Kafaya bak. Allah. Ama böyle olmaz ki ya. Adamlar arkama ev kurmuşlar herhalde. Yatıya kaldılar arkamda. Hayır Allah'ın kulu arkadan vurur. O şive mi yoksa? Her neyse. Evet. Seni bir alalım oradan. Ya ama böyle olmaz ki ya. Birini öldüreceğim. on kişi de alıyorlar. Hemen geliyorum, beklerseniz çok sevinirim. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Oo, taret. Arkadaş bayağı kızmış tara şeyle. Neydi? Savaş makinesi miydi? Ölüm makinesi mi? Ne her neyse ya. Ölüm makinesi doğru. Allah. Ne M dört sevdalımışsın sen de be. Oyun bitti ya. Yok ediciyi çekecektim aslında. Keşke zamanında çekseydim. Bak o zaman oyun gelmiştik.
Baksana arkadaş sinirlendi herhalde. Ben genellikle sona doğru kullanıyorum. Çünkü oyunun şeyini değiştirebiliyor yani. Hmm. Konuşamıyorum işte, anlayın siz. <laughs> Bunlar da çok para ya. Neyse. Lan ne G K S sevdasıymış. Bu aralarda herkes beni G K S ile vuruyor. üç bin beş yüz. Aa, ben ikinci mi oldum la? Oğlum ben bu adamı hiç görmedim. Sen ne ara? Bu bir de şey satın almış. Ha. <coughs> Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Nerede ya? Neyse ben onun video dışı bakarım. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.